Avcılar Hospitalist Hastanesi'nde çalıştım 2018 senesinde. Kapanan diğer 4 hastanede de dış nöbete gittim gün aşırı olarak. Birçoğunda bulundum ve bahsi geçen birçok kişiyi de aslında tanıyoruz. Tanıdığımız kişiler.
Listede ismi geçen kişileri de tanıyorsunuz.
Hı? Evet, tanıyoruz.
Beraber çalıştınız.
Beraber çalıştığımız, emir aldığımız kişilerdi yani bunlar. Ben 2018 yılında hospitalistten ayrıldığım dönemde bu süreçlerin farkındaydım. Zaten bu süreçlerden dolayı işten ayrıldım. Ölüm oranı çok yüksek bir yerdi. Sağlık Bakanlığı'na da ardından şikayette bulundum. Böyle şeyler gizli yapılmıyor. Yoğun bakım sorumlu hemşiresi bütün alan içinde bütün hemşireler oradayken bu işlemleri yürütebiliyor.
Yani oradaki herkesin haberi oluyor aslında bu yaşananlardan hastanede.
Evet, herkesin haberi oluyor. Ben ikinci haftada fark ettim. Ardından da istifamı verdim zaten. Beraber ayrıldığımız oldu. Üç arkadaş beraber ayrıldık. Hepimiz de şikayette bulunduk zaten. Ama devam edenler de tabii ki oluyor. Bizde öyle süreç hiç yaşanmadı. Hatta aksine yaşatmak için de biz elimizden gelen her şeyi yapardık ama bu hemşire özelinde olurdu. Doktorlar asla uğraşmazdı hastalar için. Öncelikle isterseniz hastaneye geliş sürecinden bahsedelim.
Tamam.
112 bizim hastaneyi arıyor. Hastanede doktoru bağlıyor. Bizim yoğun bakımımızda bu işleri sorumlu hemşire yapıyordu. Sorumlu hemşire kendisini doktor olarak tanıtıyor. Hastayı doktor olarak alıyor. 112'den kendisi teslim alıyor. Hasta yakınlarına da kendisi bilgi veriyor.
Yani usulsüzlük en baştan başlıyor aslında.
Evet, en baştan başlıyor. Bunda 112'nin genellikle haberi olmuyor. Zaten doktor gibi konuşuyor, doktor gibi giyiniyor ve 112'nin haberinin olma şansı yok. Hastayı hastaneye teslim alıyoruz. Tedavisine başlıyoruz. Çok iyi bir yoğun bakım olmadığı için tedavisi de yarım oluyor zaten. Yatış sürecini uzatıyorlar. İyileşse bile yoğun bakımda kalıyor. Yoğun bakım enfeksiyonuna maruz kalıyor. Maruz kaldıktan sonra da ağır bir enfeksiyon tablosuyla karşılaşıyoruz ve hastayı kaybediyoruz. Önemli olan süreyi uzatmak ama yaşamasının imkanı yok öyle bir hastanın. Yeni doğanda hiç çalışmadım ama yeni doğanda da birebir farksız. Konuştuğumuz arkadaşlarımız oldu tabii bu sürecin sonunda. Evet, yeni doğanda da birebir farksız. Şimdi yoğun bakım hemşireleri olarak vicdanımızı bir yerden sonra törpülüyoruz. Bu profesyonel bir deformasyon aslında. Burada önemli olan kim olmayı seçtiğiniz. Katil mi olacaksınız, iyileştirici mi olacaksınız? Biz hep iyileştirici olmayı seçtik. Katil olmayı seçenler de şu anda zaten hapisteler. Hiç şüphemiz olmadı. Sağlık Bakanlığı'na sürekli şikayetlerde bulunduk. Sonunda yakalanmaları beni mutlu etti. Umarım yetişkinlerde de aynı soruşturma açılır. Aynı temizlik yetişkinlerde de yapılır. Ben en son özel bir hastanede çalışıyordum, VIP serviste. Oradan sonra ayrıldım tamamen ve evet, tabii ki de çalışmak istemiyorlar. Çünkü onları yetiştirecek tecrübeli hemşireler zaten bu sistemin içinde olan hemşireler. Bu sisteme alışkın olan hemşireler. Yoğun bakımda çalışmaya başladığınız anda bu sistemin bir parçası oluyorsunuz. Bu çete bir yerden sonra sizi etkilemeye başlıyor. Evet, o çetenin bir üyesi olmuş oluyorsunuz. Farkında olsanız da olmasanız da. Yoğun bakımda olan herkes bu süreci bilir.
Temizlikçisi bilir, yardımcı personeli bilir, hemşiresi zaten bilir. Hatta hasta yakınları bile bir yerden sonra fark eder. Tabii ki de fark eden hasta yakınlarımız oluyor. Ama bize güven duymak zorunda oldukları için, en sevdiği insanlar bizde olduğu için bir yerden sonra susmak zorunda kalıyorlar.
İnanmak, güvenmek
İnanmak zorunda kalıyorlar. Biz hemşireyiz. Bizim amacımız hastalarımızı yaşatmak, sağlığına kavuşturmak. Bu konuda elbette zorlandığımız süreçler oluyor ama bizi diğer insanlardan ayıran en büyük şey becerilerimiz. Bu becerilerimizi insanların sağlığı için kullanmalıyız. Evet, hı hı. Yoğun bakımda vicdan tamamen körelir. Ne yazık ki. Kendiniz de sebebiyet verseniz bir yerden sonra alışırsınız tamamen. Vatandaşlarımızın dikkat etmesi gereken konu şu: mümkünse devlet hastanelerini tercih etmeleri. Mümkün değilse de bilinen özel hastaneler, kurumsal özel hastaneler, üniversite hastaneleri, bu şekilde hastaneleri tercih etmeleri daha önemli olur. Meslektaşlarıma da tamamen vicdanları yönünde ve aldığı eğitimler doğrultusunda çalışma bir hayatı diliyorum.
Peki. An hissettiğinizde insanın tabii inanası da gelmiyor açıkçası yani.
Evet.
Bilmiyorum, çok zor bir süreç. Sizin için de zor bir süreç. Peki sizin ne hissettiniz? Yani ilk duyduğunuz merak ediyorum açıkçası.
Bir yerden sonra kendinizi suçlu gibi hissediyorsunuz. İlk duyduğunuz anda bile suçlu gibi hissediyorsunuz. Kendinizi bu sürece dahil olduğunuzu hissediyorsunuz.
Hı hı.
Bu çok kötü bir his.
Evet, doğru.